Biz.
Bu söyleşilerde genelde bir kural vardır.
Yeni bağımlılıklar, modern bağımlılıklar dediğimizde bir tarafta çok büyük bir gündem olarak internetle ilişkili bağımlılıklar var. Bunun içerisinde kumar var, en, en yaygını. Oyun var, sosyal medya var, pornografi var, alışveriş var. Alışveriş de konuşmak lazım. Türkiye'de çok alışveriş konuşulmuyor. Tabii, tabii. Yani e, alışveriş bağımlılığında ne var? Alışverişi illa yapmak değil. Alışveriş sitelerinde inanılmaz uzun vakitler geçirmek. Yine alışveriş bağımlılığına dahil. Sonrasında alışveriş yaptıktan sonra, poşeti açtıktan sonra bütün heyecanın kaybolması ve sonra ben bunu niye aldım diye düşünmesi insanın. Kullanmadan yeniden satmaya çalışması ya da kullanmadan kutuyla orada kullan, kenara koyması. Bu da yaygınlaşmaya başladı. Birçok arkadaşımızda var. Bu alışveriş bağımlılığı da bir problem halinde karşımızda duruyor.